Hangi parti olursa olsun vatan hainliğiyle suçlamak sizin haddinize değil. Herkes haddini bilsin, otursun aşağı. Hayatım boyunca sizinle ilgilenmedim. Sizin ömrünüzün nerede geçtiğiyle de ilgilenmedim. Siz onu seçmene söyleyin. Şimdi bu sözleri fazlasıyla hak ettiniz çünkü bir başkasına, bir başka partiye bu şekilde söylemek kimsenin haddi değil. Bu 18 yıllık AK Parti iktidarının ve ortağının ve de sizin gibi küçük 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 ortaklarının alışkanlık haline gelerek karşısındakini teröristle falan suçlayarak kendinizi zeytinyağı gibi su yüzüne çıkarmak politikanızdan başka bir şey değil. Millet bundan bıktı. Sayın Perinçek, millet sizin bu üslubunuzdan bıktı. Sizin bu kavganızdan bıktı. Sizin bu nefretinizden bıktı. Sizin bu kızgın yüzünüzden, sizin bu devamlı ülkeyi bir bölmenizden bıktı. Sayın Perinçek, sizin ve desteklediğiniz partinin bu ülkeye devamlı bu kızgınlıkla insanları suçlayarak hareket etmenizden bıktı. Perinçek, geçen 2021 yılında bu ülkenin 1 trilyon 900 küsür milyar geliri olmuş. Ama pandemide 9 aydır AK Parti iktidarı, sizin desteklediğiniz AK Parti iktidarı sadece lütfetmiş, bu halka 6 milyarını vermiş. 2 milyar da halktan gelen yardım parası 8 milyar. Sayın Perinçek, sadece bu iktidarın vergi borçlarını sildiği iki tane müteahhit şirketin 2021 yılındaki toplam parası 13 milyar lira. Birinin 8, birinin 5. Siz ne biçim vatan millet sevgisine sahipsiniz ki bu ülkeye sadece halkına 8 milyar, iki müteahhite 15 ve 13 milyarını silen bir iktidarın yanında duruyorsunuz. Bunları hiç boşuna konuşmayın. Millet neyin ne olduğunu biliyor ama sizin de haddinize bu ülkenin bir başka partisini hangi parti olursa olsun vatan hainliğiyle suçlamak sizin haddinize değil. Herkes haddini bilsin, otursun aşağı.